Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan karizmatik görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol'un görüntüleri Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada merakla izlenen görüntüleri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Yeni video, fotoğraf ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın.